Ben bir konuşma yapacağım.
Konuşma, konuşma, konuşma,
Konuşma! Konuşma! Arkadaşlar vallahi çok zor bir işin içindeydik fakat bana yaradı bakın. Gençleşen tek kişiyim ben. Çok mutluyum. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Hak razı olsun. Gel Selo. Yako onu de- devir testini yap gel. Gel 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 gel.
Asiye.
Asil.
Ediz aralarına.
Asiye. Ha.
Gel ortamıza, gel ortamıza. O zaman kapatıp yandı. Hocam,
Hocam neredesin hocam?
Hocam.
Hocam ortamıza.
Geri biraz açılalım, biraz aç.